Efendim?
Bölmüyorum değil mi?
Yok yok, ben de birkaç taslak çıkartmıştım, onlara bakıyordum.
Merak ediyorum.
Henüz başındayım, çok erken daha.
Bence tam zamanı. Bugün diyorum.
Bugün?
Bir araya gelelim. Hem eskizlere bakarız hem de küçük bir kutlama yaparız bu iş için.
Biraz erken değil mi sence de?
Beni her seferinde bu kadar uğraştıracak mısın? İş yemeği olarak düşün.
Tamam, o zaman ben biraz daha çalışayım, çıkanlara bakalım, olur mu?
Hoş geldin.
Teşekkürler. Yemek yiyelim dediğinde ilk başta şaka yapıyorsun sanmıştım. Bunu hiç beklemiyordum.
Büyük başarılar özel zaman ve özel mekan gerektirir. Buraya geldiğin için beni çok mutlu ettin.
Ben sana taslakları göstereyim en iyisi. Bunlar çalışırken en keyif aldıklarım oldu. Yani benim bildiğim kadarıyla hastanenizde yeni doğan bebeklere hediye edilen bir set yok, değil mi? Bunları istersen bir renk ya da birkaç renk olarak çalışabiliriz. Ne dersin?
Çizgileri çok beğendim. Ama şimdilik bu kadar iş yeter.
Aslında birkaç taslak daha var.
Hepsine bakacağız, merak etme. Ama bütün gece aç kalamayız değil mi?
İlhami göründüğü gibi biri değil. O çok tehlikeli bir adam. Kimse onun yanına yaklaşmamalı.
Beğendin mi?
Hı hı. Her şey çok güzel, teşekkürler. Ama doydum.
Peki.
Şu taslakların üzerinden bence bir kez daha geçelim. Şöyle vereyim.
Çizgiler çok güzel ama burada ışık o kadar az ki detayları göremiyorum.
Işığı çok daha güzel olan bir yer biliyorum. İstersen oraya gidebiliriz.
Nereye?
Kendini yıldızlara daha yakın hissedeceğin bir yere. Oo, misafirimiz var.
Nalan gidiyoruz hadi.
Ne oluyor ya? Nereye gidiyoruz?
Soru sorma.
Ne münasebet canım, ben gelmiyorum hiçbir yere.
Nalan hadi.
Sen bana emir mi veriyorsun ya?
Nalan.
Ya Kenan ne saçmalıyorsun sen? Biz İlhami ile oturduk burada iş konuşuyoruz. Gelmiyorum seninle hiçbir yere.
Kenan, sorun ne bilmiyorum ama ortada büyük bir yanlış anlaşılma var. Biz sadece iş konuşuyoruz.
Sen karışma. Hadi Nalan.
Ya sen ne hakla gelip bana gidebiliyoruz diyorsun ya?
Nalan sana son kez söylüyorum. Hadi.
Kenan, çok büyük saygısızlık yapıyorsun.
Bir kere daha konuşursan...
Ne yaparsın? İnsanları tehdit de mi etmeye başladın?
Nalan bak beni dinle.
Dinlemiyorum.
Kenan.
Sakın!
Masama gelip misafirimi rahatsız ediyorsun. Lütfen git.
Sana sus dedim.
Kenan! Ya sen delirdin mi? Ne yapıyorsun ya?
O adamla görüşmeyeceksin Nalan. O adam iyi bir adam değil.
O kötü sen iyisin yani, öyle mi? Ya ne yapıyorsun? Adamı dövüyordun, farkında değil misin sen?
Bilmediğin şeyler var.
Ya öyle mi? Anlat biz de bilelim o zaman.
Nalan hadi.
Gelmiyorum ben seninle. Sen nasıl gidiyorsan git.
Geleceksin Nalan. Hiç kusura bakma.
Sen bana emir mi veriyorsun?
Hayır rica ediyorum.
Gördük nasıl rica ettiğini. Yok apar topar restorana gelmeler, bağırışlar, çağrışlar. Kenan bana bir daha böyle davranırsan çok kötü olur, haberin olsun.
Ya Nalan biraz anla ya. Ne olur biraz anla. O adam iyi biri değil.
Niye? Bence iyi biri. Hem ben seviyorum İlhami'yi.